Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu vatanda dört parti vardır buyuruyor. Bu dört parti aslında toplumun, hatta bütün dünyanın temel felsefelerini, siyasi felsefelerini oluşturuyor. Yani parti neden kurulur, nasıl kurulur? Ya devletçidir, ırkçıdır, ideolojiktir veya milletin milli manevi değerlerini istismar ederek iktidara gelmeye çalışır veya milletin milli değerlerini istismar ederek iktidara gelmeye çalışır. Bunlar ideolojiktir, menfaatçidir, ırkçıdır ve dini siyaset eden partilerdir. Dolayısıyla bunlardan hayır gelmez. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri onun için bu vatanda dört parti vardır diyor. Bunlar birincisi Cumhuriyet Halk Partisi. Irkçı, ideolojik ve devlet tarafından kurdurulmuş ve devlet benim diyen bir parti. İkincisi Millet Partisi. Bu Millet Partisi de yine milletin milli manevi değerlerini istismar ederek yine devlet partileri tarafından siyaset mühendisliğiyle kurdurulmuş olan partilerdir ve ihtilallerden sonra kuruldurulduğu için bunlar ihtilal ürünüdür. Millet Partisi dediğimiz parti, Üstad'ın Millet Partisi olarak ifade ettiği parti, milletin milli manevi değerlerini istismar eden, menfaatçi, ideolojik ve ırkçılığı esas alan bir zihniyettir, bir anlayıştır. Bunlar muvazaa partileridir. Yani devlet tarafından kurdurulmuştur, siyaset mühendisleri tarafından kurdurulmuştur. Amaçları da Demokrat Parti'yi iktidar yapmamaktır. Çünkü asıl milletin kurmuş olduğu, millete hizmet edecek olan parti Demokrat Parti'dir. Ve iktidara geldiği zaman da millete hizmet etmiştir. Çünkü Demokrat Parti millet tarafından kurdurulmuştur. Neden? Çünkü millet ırkçı ve ideolojik ve menfaatçi partilerden zarar gördüğü için, onlar istibdada meylettikleri ve baskıyla ülkeyi yönettikleri için, onların baskısından kurtulmak için millet kendi bağrından Demokrat Parti'yi çıkarmıştır. Tabi bürokrasiyi de devleti arkasına alarak devletin içerisinde yuvalanan ve devleti kendisi olarak gören bu siyasi partiler gayet tabii ki Demokrat Parti'yi, milletin seçmiş olduğu o partiyi iktidarda tutmayacaktır. Onun için darbeler yapılmıştır. Kime yapılmıştır? Demokrat Parti'ye yapılmıştır. Sonra muvazaa partileri kurdurulmuştur. Millet neyi, neyin peşinden gidebilir? Ne iddiasında, iddiasındadır? Dini, dini değerler ve milli değerlerdir. Dolayısıyla milli ve dini değerleri istismar ederek partiler kurdurulmuştur.
Ve bunlardan ülkeye hayır gelmez, gelmemiştir. Ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde, siyasi tarihine baktığımız zaman iki tane temel parti vardır. Birincisi Devletin Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi. İkincisi milletin kurulmuş olduğu Demokrat Parti. E dolayısıyla diğer partilere baktığımız zaman o da muvazaa partileridir. Gelip geçicidir. Dolayısıyla iktidara gelirler, menfaat devşirirler ve belli ideoloji ve ırkçılığa hizmet ederler. Millete baskı yaparlar. Dolayısıyla millet bunlardan fayda görmez. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bu vatanda dört parti vardır meselesi çok önemli. Bunları tahlil ediyor. Diyor ki birincisi Cumhuriyet Halk Partisi. Zaten bu belli amaçlar için kurulmuş. Laikliği esas alan, dini dışlayan, sonra ırkçı ve ideolojik olan bir partidir ve bu millete bundan dolayı haksızlık ve zulümler yapmıştır. Ve millet bunu artık iktidara getirmeyecektir. E, bunu bilen Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmıştır? Devletin de imkanlarını kullanarak e, muvazaa partileri kurdurmuştur. İhtilallerden sonra kurulmuştur bu partiler. Bunlar Milliyetçi Hareket Partisi ve ve dini istismar eden, daha önce Milli Nizam, Milli Selamet olarak kurulup şimdi AK Parti olarak iktidara gelen ve getirilen partidir. Ve millete fayda sağlamamıştır. Bunların kurulmasının amacı da Demokrat Parti'nin iktidardan uzaklaştırılmasıdır ki öyle olmuştur. Böyle olunca Bediüzzaman Hazretleri Demokrat Parti'yi destekliyor. Demokrat Parti Seyyidül Kâme Hâdimihum hadis-i şerifinin sırrına göre, yani bu hadis-i şerifin manasını esas alarak millete hizmet eden, ırkçı olmayan, ideolojik olmayan ve millete hizmet esas alan ve dini istismar etmeyen, milliyetçiliği, ırkçılığı istismar etmeyen, ideolojik olmayan bir partidir. Millete hizmet esas alır. Asıl parti işte bu şekilde millete hizmet edebilir. O zaman birliği, beraberliği sağlayabilir, kalkınmayı, gelişmeyi temin edebilir, hürriyetçidir, hürriyetleri, hak ve hürriyetleri temin eder. Ve Demokrat Parti iktidara geldiği zaman böyle olmuştur. Mazisi böyledir, hizmetleri öyledir, tarihi böyledir. Dolayısıyla biz burada bakın herhangi bir siyasi partinin propagandasını yapmıyoruz ama gerçekleri anlatıyoruz. Ve diyoruz ki Türkiye siyasi tarihi böyledir. Ve bu şekildedir. Bu biz, biz burada ne yapıyoruz? Biz burada siyasetin felsefesini yapıyoruz. Oturduğu temel prensipleri ortaya koyuyoruz. Bunu neye göre yapıyoruz? Hangi ölçüye göre yapıyoruz? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ortaya koymuş olduğu ölçülere göre yapıyoruz. Dolayısıyla in toplum, insanlık, ülke eğer kalkınmayı, gelişmeyi istiyorsa, hak ve hürriyetleri temin etmek istiyorsa, Bediüzzaman Hazreti Said Nursi Hazretleri'nin destek olmuş olduğu Demokrat Parti'ye destek olması lazım.
Bu vatanda dört parti vardır meselesi çok parti olmakla çoğalmıyor. Bunların hepsinin temelinde felsefe olarak dört tane temel unsur vardır. Dolayısıyla bu dört temel unsurun dışında, bu dört temel felsefenin dışında parti yok. Diğerleri tabela partisi şeklinde kurdurulur, toplum bölünür, parçalanır. Amaç nedir? Amaç Demokrat Parti'nin iktidar olmamasıdır. Onun için bakın Millet Partisi'ne Bediüzzaman Hazretleri ne tavsiyede bulunuyor? Eğer siz de diyor millete hizmet ve dine hizmet etse demokrat manasındasınız. Demokrat Parti'ye muhalif olarak karşısına çıkmak değil, Demokrat Parti'ye iltihak ederek o şekilde hizmet etmeniz lazım demiyor mu? Diyor. E peki bunu bu şekilde Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri söyledikten sonra geriye ne kalıyor? Her ne söylenecekse söylenmiş. Dolayısıyla başka çare yok. Demokrat Parti iktidara gelirse millet rahat eder. Diğer partiler geldiği zaman görüyorsunuz ülkede sıkıntı bitmiyor. Bugün bakın AK Parti iktidara geldiği zaman dolar iki liraydı. Bugün kaç lira? kırk iki lira. Bu ne demektir yani? Ülkenin fakirleşmesi demektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.